Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aldığımız sardunyaların saksı değişimi nasıl yapılır? Bununla ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Kendime bir tane sardunya aldım. Saksı değişimini yaparken de paylaşmak istedim. Evet, sardunyaların ve hazır çiçek aldığımız birçok çiçeğin içinde sargı bezi var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tam şurada, hatta kökünden çıkmış bile yani. Evet, bu sargı bezini çıkarmazsak arkadaşlar bu çiçeklerimiz pek verimli büyüyemez ve büyük ihtimalle de seneyi göremez diye düşünüyorum. Evet, bunun saksı değişimini yapacağız. Şöyle Hindistan cevizi torfum var. Biraz da içine karışım yapacağım ve güzel bir saksı değişimi yapacağım. Öncelikle arkadaşlar sardunyamızın içindeki sargı bezini çıkarmak istiyorum ben. Evet arkadaşlar, şöyle sardunyamızı kökünden çıkarıyorum. Görüyorsunuz, bazı arkadaşlar bir sene iki sene dayanır bu, neden saksı değişimi yapıyorsunuz diyorlar. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde yaşaması mümkün değil ve içindeki sargı beziyle tabii ki. Şimdi ben bunun kökünü çok oynatmadan içindeki sargı bezini çıkaracağım arkadaşlar. Size de göstermek istiyorum. En azından çiçek alıp ekmek isteyen arkadaşlar içindeki sargı bezini mutlaka çıkarmalı. Direkt bu şekilde alıp başka bir numara büyük saksıya direkt oturtmak bu çiçek için facia olacaktır arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz nasıl sıkışmış bir şekilde kök yapısı var. Bu hormon bezi arkadaşlar normalde çiçeğin büyümesi için öncelikle çok iyi ama belli bir dönemden sonra kökünden çıkarmamız gerekiyor ki damarlarını rahat rahat çıkarabilsin. Evet, görüyorsunuz. Hormon bezi bu arkadaşlar. Bunu çıkarmamız lazım ki köklerini rahat rahat yayabilsin ve güzel bir şekilde gelişebilsin çiçeğimiz. Ben aldığım bütün çiçeklerin, hazır çiçeklerin mutlaka dibini kontrol edip kök yapısına bakıp öyle ekim yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, bunun içinde imkanı yok, büyüyemez bu çiçeğimiz. Evet, şöyle görüyorsunuz nasıl sıkıştırdığını görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Hem de bu toprağından temizlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yeni güzel bir karışım yapacağım bir toprak olacak. Ona ekeceğim. İlerleyen günlerde gelişimini göreceğiz arkadaşlar. Şöyle köklerini iyice rahatlatıyorum ki daha güzel, daha iyi gelişebilsin. Evet, şu tarafında var mı bakalım. Hepsini çıkardık mı? İyice bir kontrol edelim.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Yani bunun içinde imkanı yok. Yani bir sene iki sene dayanamaz. Aldığımda yemyeşildi arkadaşlar. Bir hafta geçmesine rağmen yaprakları sarardı. Yani saksı değişimi istiyor. Bunu yapmamız lazım çiçeklerimize. Toprağından iyice temizleyip güzel bir toprak karışımı yapıp güzel bir yere geçireceğim ben. Evet, şöyle göstereyim. Şuraya bakıyorum. Hormon bezi. Evet, şurada biraz daha kalmış. Şunları temizlememiz lazım arkadaşlar. Evet, bunu görüyorsunuz. Bunların hepsini temizledim ben. Evet, şimdi güzel bir toprak karışımı yapıp ekime başlayabiliriz arkadaşlar. Şunu kenara alalım. Evet arkadaşlar, toprak karışımımı hazırlıyorum. Biraz perlit koyacağım. Şöyle biraz bahçe toprağı koymak istiyorum. Evet, güzel bir karışım yapıyorum şimdi. Şöyle toprağımı güzelce karıştırıyorum. Biraz da şey eklemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle koyun gübresi. Güzel bir karışım yapacağım ve ben orta katına yumurta kabuğu koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde yumurtamı kurutup iyice böyle küçük hallere getirdim. Şimdi orta katına koyacağım çünkü sineklenme yapıyor arkadaşlar. Toprağı tamamen karıştırmayacağım. Orta katında çok güzel olacaktır. Şöyle toprağımı karıştırayım. Hatta videomu durdurayım ben, çok uzun olmasın. Evet, karışımımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Görebilirsiniz. Şöyle yumuşacık güzel bir toprak karışımı elde ettik. Evet, şöyle bakıyorum. Şöyle bir saksım var. Bunun içinde nasıl duracak diye bakıyorum. Şöyle bakalım. Bunlar iyi oldu gibi çünkü sardunyamız bayağı büyük. Bunlar iyi olur arkadaşlar. Evet, şimdi biraz toprak ekleyeceğim. Sonra da sardunyamızı koyacağım. Şöyle toprağımızı koyalım.
Şöyle biraz koyduktan sonra bunu koyalım arkadaşlar şöyle. Evet, şimdi toprağımızı ekleyebiliriz. Şöyle. Evet, şöyle ortasına yumurta kabuğumu da döküyorum arkadaşlar.